Yaslan arkana. Bu iş bende.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Gözcü yerleştiriliyor.
Düşman görüldü.
Mid var bir tane.
yirmi canım var.
Dolduruyorum.
Bir kişi vardı lan.
Dolduruyorum.
Alttan gireceğim.
Bir long daha var. Dönmüş olabilir site'da.
Dikkat!
Kuracağım buraya bombayı. Korusanıza beni.
Heaven heaven heaven.
Biri gitti.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Arkadan geliyor o da.
Salak gibi öldüm ya.
Şu Reis de icat gibi icat yapıyor. Parçalayıp bakmak lazım.
Dolduruyorum.
Tarek gitti.
Yüzleri kızarsın.
Maşallah.
Aynen.
Mid var bir tane.
Düşman görüldü.
doksan vurdum.
Kaçtı.
Hop yukarı.
Düşman görüldü.
C'den geliyor, C'den geliyor.
Dolduruyorum.
Geldin mi de kurabilirsin oraya.
B kuracak mı?
Aynen kur mi de kur.
Bir düşman kaldı.
Omen da A'daydı.
Bayağı low ya.
Omen low.
altmış canı var. Gördün mü?
Çok iyi.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şans.
Gözcü yerleştiriliyor. Birden fazla düşman var.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Mid'de var, mid'de var, dikkat et.
Ah!
Yedi biraz.
A'dan gireyim mi?
Solunda. Geliyorum bir de. Siz falan varsa atsanıza bir şeyler kur.
Ben flash atayım mı? Flash'ım var.
Düşmanı gördüm. Bomba dostum yolda.
Mid arkadan geliyor.
Beyler siz beni duyabiliyor musunuz?
Mid arkadan ayak geliyor.
Arkadan
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz on altı vurdum. Can yiyecek ya.
Spike yerinde.
Siz beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyoruz duyuyoruz.
Duyuyorum.
Ben bir şey söyledim de cevap vermediniz onunla.
Yalvaracaklar.
Taret gitti.
Saha deneyine başlayalım. Alarm botu çıktı.
Benim önümde adam varken ben nasıl ölüyorum ya?
Spike bende.
Geliyor.
Ultim var, gireyim mi?
Aynen bir girsen iyi olur.
Hadi biraz hareket.
Yetecek mi?
Yeter. Üst var.
Kaçış yok.
Üstü tutun. Balkon.
Bir düşman kaldı.
O balkon da jet balkon.
Spike kuruldu.
Hadi bir daha.
Ultim var.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ne yapıyoruz şimdi?
Siz A'da ses yapın. Biz buraya kuralım bence.
Tamam.
Alarm botu kuruluyor.
Kanka ses.
Sarmal bomba yolda. Dolduruyorum.
Mid geldi.
Cenaz Cenaz.
Sarmal bomba çıktı.
Mid var. Girdi bak ona göre.
Bir düşman kaldı.
Yürü git.
Nerede? C mi?
C'de C'de aynı.
Çok iyi.
Eğleniyor muyuz gençler? Hayır mı? Aman içiniz geçmiş sizin.
Mid deneyeyim mi?
D N A'ma dikkatli ol.
Hı.
Su koyuvermeyin ha.
Karşıda tutan var.
Bekle bir tane.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Solda bak solda.
Good.
Bir düşman kaldı.
E denedi.
Helal olsun.
Gözcü yerleştiriliyor.
Abi ben kolsuzum ya. Şaka maka kolsuzum.
A'ya girdim ben ama.
Düşman yerde. Sarmal bomba yolda.
A'da olma.
Spike yerinde.
Geldi.
Bir düşman kaldı.
Boya? Tamam. Yükler? Tamam. Fren? Olmaz, yerimde duramam.
Ben bir el marşal deneyeceğim.
Biri bana gelse ya otomatik silah olan. Operatör var bende.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Reyna hangisi?
Dikkat!
Böyle vuruyor şerefsiz.
Abi Spike bende, bir kişi gelsin diyorum.
Hedef yerde.
Hepiniz B'desiniz, A'dasınız ya.
Hop yukarı.
Bir düşman kaldı.
Kaptım Spike'ı.
Bekle, sis at.
Dikkat dikkat.
Gel şimdi, gel gel gel.
Güzel atacak, güzel. Vurabiliriz bence.
Gitsen. Kurmaya gitsen.
Tamam.
Oyalayacağım ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma.
yüz beş vurdum.
Kanka alırsın ya, o kadar zor değil, alırsın.
Vallahi beyler ben çok iyi oynayamıyorum.
Spike yerinde.
Haberiniz olsun da.
O sola pus bak.
Pusmayayım mı?
Pus pus.
Ha, tamam. Operatör daha kötü.
Kafana bir tane yemezsen alırsın.
Ya.
Sağ. Helal.
Allah şans aldım.
Gidiyordu vallahi, korktum ben de.
Aynen.
Ne tarafa gitti?
İlk başta ama sağdan gelmedi mi sesi?
Geçmiş verilere bir bakalım.
Ha, şey o geldiği taraftan o tarafa doğru bomba atmış.
Ha, o yüzden. Ben de diyorum bu adam sağda değil miydi? Operatör alsana Reyna.
Alarm botu kuruluyor.
Reyna A F K beyler, operatör alsa biriniz. Epic.
Operatör çekme bence ya.
Operatör demiş. Spike. Operatörüm var, Spike'ı dedim.
Titriyecekler.
Kör ahmaklar. Kör ahmaklar.
İçerisi.
A'dan geldiler. İki kişi.
Of rezillik.
Arkana dikkat et, arkandan geliyor. Double door.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alan savunmakta oldukça iyiyimdir. Siz bana köşeleri tutun yeter.
Beyler odun çekeyim mi?
Bilemeyeceğim artık.
Çektim ya.
Oynayabilirim.
Ben A'da pustum bekliyorum.
Sarmal bomba yolda.
Şaka gibi ya.
Sarmal bomba çıktı. Geri sayım başladı. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki taraftan da geldiler ya.
Ayak uydurun gençler.
Dolduruyorum.
Reis.
Ha.
Ha, şurayı boşaltabilirim istiyorsan.
Yok be, bir bakalım. Boşalttım ben orayı.
Bekle, gidiyor.
Ping uçuyor ya.
Geliyorum arkandayım.
Tamam.
Kuracağım direkt buraya ya.
Kur kur.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ya şu taret koyayım derken var ya.